Değerli arkadaşlar, ben Trabzon'da milletvekili seçildiğimde Trabzon'un Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sesi olacağım demiştim. O nedenle bu beş dakikalık sürede de Trabzon'da tarımla alakalı sorunları ve üreticilerimizin, çiftçilerimizin yaşadığı problemlere değinmek istiyorum. Öncelikle ifade etmek isterim ki arkadaşlar, Trabzon ekim alanları itibariyle ürün çeşitliliği fazla olmayan bir ilimizdir. Bu gerçeği burada ifade edeyim. Yetiştirilen ürünlerin yurt dışı pazarlaması fındıkta iyi olsa da ne yazık ki diğer ürünler için aynı şeyi söyleyemeyiz. Şimdi Trabzon tarımına baktığımızda birçok sorun karşımıza geliyor. Öncelikli olarak hayvancılığın yaygın olduğu kırsal bölgelerde hayvancılığın azaldığını, hayvansal ürünlerin artık marketlerden hazır alınır hale geldiğini söylemek isterim. Buna etken olarak da en başta yem, kepenk, saman ve gübre fiyatlarındaki fahiş artışları gösterebiliriz. Ayrıca üretilen sütlerin fabrikalarca piyasadan çok daha aşağıda bir fiyatla alınması hayvancılık yapan vatandaşlarımızı olumsuz yönde etkilemektedir. Trabzon ilinde gerek tarımla uğraşanlar ve gerekse orta ve düşük gelirli işlerde çalışanlar tüm Türkiye'de olduğu gibi yüksek enflasyon nedeniyle geçim sıkıntısını çekmektedirler. Köylerden kent merkezlerine göç yoğun olarak yaşanmaktadır. Köylerdeki nüfusun çoğunluğunu ise yaşlı kesim oluşturmaktadır. Bunun tarımsal üretimde yaşanan düşüşe etkisi de kendisini göstermektedir zaten. Yetersiz iş gücü nedeniyle köylerde tarımsal faaliyetler ve özellikle de hayvancılık faaliyetlerinden vazgeçilmektedir. Ayrıca ilimizde kırsal kesimlerde yaşam koşullarının ağır oluşu, işsizlik, eğitim ve sağlık problemleri nedeniyle yaşanan mevsimsel göçler tarımsal faaliyetleri olumsuz yönde etkileyerek verimi önemli ölçüde düşürmektedir. Türkiye'de olduğu gibi Trabzon'umuzda yaşanan bir sorun var. Veraset intikali nedeniyle tarımın olumsuz etkilenmesi bu sorun. Veraset yoluyla arazilerin parçalanması, küçük ve parçalı olan arazilerin tarımsal yönden ekonomik ve verimli olmayışı da ilimizde tarım sektörünü olumsuz etkileyen nedenlerden biridir. Ayrıca hepinizin bildiği işte ilimizin coğrafi durumu ve sosyal yapısından kaynaklı yerleşimin dağınık olması nedeniyle altyapı hizmetlerinin yanında tarımda çiftçi eğitimi ve yayımı hizmetleri başta olmak üzere üretim ve pazarlama gibi konularda önemli sorunlar yaşanmaktadır. Trabzon'daki işsizlik oranı Türkiye'deki işsizlik ortalamasının üstünde seyretmektedir. Sizlerin çok söylediğiniz TÜİK'in rakamları ile Trabzon'un gerçekleri birbiriyle örtüşmemektedir. Bir süre önce kamuoyuna sunulan bir çay kanun teklifi taslağı vardı. Bu taslak üzerinde e, bizler de görüşlerimizi ifade ettik. Üretici birlikleri ifade etti, ziraat odaları ifade etti. İşin doğrusu şu anda bu kanun teklifinin akıbeti hakkında da bilgi sahibi değilim. Çünkü söz konusu teklifin çay üreticileri için değil, adeta özel sektör için getirilmek istenen bir kanun teklifi olduğunu ifade etmek isterim. O taslak üzerinden konuşuyorum. Çünkü söz konusu kanun teklifinde yaş çay alım fiyatının Ulusal Çay Konseyi tarafından belirlenerek ilan edileceği belirtmişti. Ulusal Çay Konseyi'ni oluşturan taraflara baktığımızda burada üreticilerin azınlıkta olduğunu görüyoruz. Bu konseyde yer alan dokuz üyeden sadece iki tanesi Ziraat Odası temsilcileridir. Dolayısıyla kararların çoğunlukla alındığı bu yapıda fiyat belirlenmesinde üreticilerin etkisi olmayacağı da açıktır. Ayrıca bu teklifle Çaykur yok sayılmakta, hatta gözden çıkarılmaktadır ve teklif çay üreticilerine yönelik ağır idari yaptırımlar içermektedir.
Teşekkür ediyorum Sayın Örs.